Tuttur'un sunduğu Canlıcı başlıyor.
Doğan, bu sene kanlı bıçaklı olan, neden diyeceksin? Isak transferi yüzünden Newcastle United Liverpool karşı karşıya geliyor. Bu maçta olaylar çıkar.
Gökhan, Eyüpspor Alanyaspor mücadelesinde bahis severleri çok sevindirecek oranlar var.
Herkese iyi haftalar dilerim ve pazartesi gününe start verelim arkadaşlar. Canlıcı tüm hızıyla devam ediyor. Hafta içi hafta sonu fark etmiyor. Yine sizlerle birlikteyiz. Günlerden pazartesi, hemen yanı başımda alarmını kuran Mert Doğan.
<laughs>
Yarın için yarın sabah sekizde kalkacak galiba.
Evet, yarın önemli işler var. Ee, saatimi şey yaptım şu an. Evet, herkese selam arkadaşlar. Ee, Canlıcı kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, mesaj ve puan atmayı lütfen unutmayın. Hatırlatmalarla başlayalım. Lütfen şu like, beğeni tuşuna bir basın.
Evet, kampanya.
Mesajlar da atın rica edeceğim sizden. Ve tabii ki etrafınıza linkleri de programlarımızın linklerini atarsanız çok seviniriz. Ailemizi daha da büyütürüz diyorum. Bugün mini bir pazartesi, mini mini birler gibi bir pazartesi bülteni var.
Tabii pazartesi bugün Tuttur'dan da hediye var. Arkadaşlar beş gün boyunca oynayacağınız beş yüz T L ve üzeri kuponlara her güne iki yüz T L, yani toplamda bin T L gibi bir hediye var. Tuttur'a da teşekkür edelim diyelim.
Ya pazartesi sendromunu bitirir mi bu kampanya? Bitirir bence.
Pazartesi, salı bütün hepsini bitirir bence.
Aynen.
Komple haftayı beş günü bitirir. Pazartesiden cumaya kadar biter arkadaşlar sizin sendromunuz. Peki bugün hangi maçlar var arkadaşlar? Athletic Bilbao'yu sanıyorum. Biliyorsun pazartesi günlerinin <laughs> vazgeçilmezi.
Vazgeçilmez aynen.
Athletic Bilbao, Rayo Vallecano, Sevilla Getafe, Newcastle United Liverpool ve Eyüp Alanya maçlarını ele alacağız Mert Doğan'la birlikte.
Vallecano.
İstersen yine İspanya Ligi ile başlayalım. Athletic Bilbao, Rayo Vallecano maçıyla programımıza start verelim. Ben de hemen önüme açayım arkadaşlar.
Verelim.
Açtım. Athletic Bilbao ilk maçını üç iki kazandı biliyorsunuz. Sevilla'yı yendi kendi evinde. Rayo Vallecano da Girona'yı deplasmanda üç birlik skorla geçti diyelim. İki formda ekip aslında geçtiğimiz sezondan bugüne.
Aynen.
İki formda ekip. Rayo Vallecano'yu tebrik etmek lazım. Geçen sene bayağı bir puan topladı.
Evet, Vallecano bir de konferansta olması lazım bildiğim kadarıyla.
Evet, Rayo Vallecano konferansta sekizinci bitirdi. Zaten orada sekiz takım da Avrupa kupalarına, kupalarında boy gösterecek. Onu da söyleyeyim. altısı herhalde. beşi pardon. beş Şampiyonlar Ligi, altı yedinci sıra Avrupa Ligi, sekizinci sıradaki de Konferans Ligi'nde yer alacak. Yani <laughs> bütün hepsi gidecek. Yarısı gidiyor zaten şeyin.
Evet, onu konuşmuştuk zaten. Çok takım alıyorlar İspanya'dan bence. İyi bir, yani haksızlık olduğunu düşünüyorum. Ee, ya Bilbao'ya hala inanamıyorum. Nico Williams'ın hala Barcelona değil de Atletico Bilbao tercih etmesine anlam veremiyorum. Çok büyük bir kariyer hatası olarak görüyorum. Tamam, gol mol atıyor. Bilbao kazanıyor falan da kardeşim.
Abi senin bu kafayla işin zor. Bilbao da böyle.
Kolay gol yiyorlar ya. Ama gerçi Lukebakio bir gol attı bunlara. Açın izleyin abi. Geçtiğimiz hafta Bilbao.
Sevilla.
Abi böyle bir gol yok.
Evet.
İnanılmaz bir gol attı Luke.
Anlat, ben görmedim golü bu arada.
Sağ çap.
Bize anlat şöyle bir kafamızda şöyle canlandıralım.
Sağ çaprazda topu aldı. Sol ayağına bir çekti.
Ee.
Bir plase.
Evet.
Uzak köşeye.
doksana mı?
Öyle bir şey yok ya. Otur izle abi.
Zıbam diye attım işte.
Kale arkasından izle.
Lukebakio iyi futbolcu.
Kale önünden izle. Geniş açıdan izle.
Lukebakio Belçika milli takımının sağ açığı değil mi?
Tabii.
Aynen.
Çok iyi oyuncu. Çok gol yedi.
Evet, Lukebakio.
beş gollü bitti ya. Ben o kadar beklemiyordum işini aslında.
Ona da Sevilla'da yazık oluyor biliyor musun?
Ben Sevilla'ya bir deplasman bir gol almıştım. bir seksen falan oranı vardı ha.
Evet.
Çok güzel bir oranı vardı. Bugün de yine gole gideceğim ben ya. Rayo Vallecano gol atıyor çünkü arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim.
Ee, yani şimdi Bilbao gol atıyor da yani Vallecano da öyle geçtiğimiz sene, geçtiğimiz seneden itibaren Karamürsel sepeti değil yani. Vallecano da gol atıyor. Ve bu maçın bir K G oranı var ki sormayın gitsin yani.
Onu diyorum, atıyorlar. İnanılmaz. Kaçmaz.
Ben çok anlam veremedim <coughs> K G oranına.
Vallahi ben Bilbao gol yerlere devam edeceğim.
Yani ya bu şey yani bu oranları açanlar hani Bilbao evinde atar da yemez gibi mi düşünüyor?
Ben sana söyleyeyim.
Anlamadım ben bu Bilbao'yu gol atamayan dövüyorlar zaten.
Bir de Rayo Vallecano var karşısında.
Ya Bilbao geçen sene Beşiktaş dört bir yendi ya şeyde İnönü Stadında.
Beşiktaş'ımız abi çok iyi. Beşiktaş'ımız iyi takım biliyorsun. Herkese dört beş atar.
E tamam da dörtte yemezsin Beşiktaş'tan yani.
Beşiktaş'ın bir tane maçı var. O da Bilbao zaten. Başka yok geçen.
Ama yani ya Bilbao öyle çok ağım şahım bir kalecisi ve savunması olan bir takım değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ya böyle garip garip oranlar açılıyor. Ben hemen değerlendiririm bu oranı, öyle söyleyeyim.
Ne diyorsun?
Kaçmaz. Ne diyorum biliyor musun?
Tercih.
Benim kupon maçım zaten. Benim tuttur oranım tamı tamına bir doksan. Karşılıklı gol var diyorum ben.
Ben geçen hafta da Bilbao'nun gol yiyeceğini söylemiştim. Bu hafta da yerler. Ben de bir doksandan karşılıklı gol var diyeceğim. Oranı muazzam. Kaçmaz. Beto ne demiş kardeşim?
mister Beto ilk tercihi maç sonu bir ve üç buçuk alt. İkinci tercihi iki buçuk alt. Skor tahmini Bilbao iki, Vallecano sıfır. Korner tercihi dokuz buçuk üst. Ve kart tercihi de Rayo Vallecano iki buçuk üst kart görür diyor. Yani bu maçın K G oranı bir doksan. Ya bu bilmiyorum yani değerlendirecek bir oran.
Şimdi geleceğimiz maç da çok enteresan. Bana göre onun da oranı çok yüksek ya. Sevilla Getafe. Sevilla geçen hafta iki sıfır kazandı. Yanlış hatırlamıyorsam Mert Doğan.
Hı hı. İşte Lukebakio gol attı diyorsun.
Ee,
Getafe de kazandı bu arada.
ay Sevilla diyorum ya. Getafe iki sıfır kazandı.
Getafe de kazandı.
Çok özür diliyorum.
Sevi Sevilla yendi mi yenildi mi?
Yenildi. üç iki yenildi.
üç iki yenildi.
üç iki yenildi.
E tamam şey yenildi, şey yenildi. Bilbao yenildi işte.
Bilbao yenildi. Vallahi bu maçın iki buçuk üst oranı kaç biliyor musun?
Kaç?
iki otuz dört. <laughs> Olmaz mı diyorsun abi?
Ya İspanya, İspanya Ligi geçen sene çok alt bitiyordu, tamam mı? Bence bak ilk haftalar bak böyle eğer maçlar üste evrilirse yalnız oranlar düşmeye başlar.
Bu sene üstlerle başladı. Bu kaçırmamak lazım ama bu oranları.
Aynen. O yüzden mesela ilk haftalarda bu tarz e, oran şeyleri, hataları olabilir.
Denenir.
Anlatabildim mi? Yani geçmiş seneyi baz alınarak tabii şey yapılıyor. E, oranlar. O yüzden ilk haftalarda böyle iyi, iyi oranlar kazanılabilir.
İyi. Ben şaşırdım Sevilla'nın kaçtı ya şimdi hatırlıyorum. bir seksen falan da abi gol atarı.
Evet.
Bir gol ya.
bir seksen oranı mı Sevilla'nın bir golü?
Sanki şeyle ya. Real Madrid oynuyor sanki anasını satayım yani. Atar abi Sevilla.
Bu sene Getafe biraz golcü olmuş ya. Geçen sene en az gol yiyen miydi? Neydi? Öyle bir şeydi herhalde. Gol yiyen mi?
Ya Getafe her, Getafe yani az gol yer abi.
Gol atan mıydı? Gol yiyen miydi?
Az atar az yer her zaman.
Ama Celta Vigo'yu deplasmanda yenmesi de Celta Vigo iyi takımdır. Celta Vigo'yu deplasmanda iki sıfır yenmek de büyük bir başarı bence. Ne diyorsun? Ben Sevilla deyince aklıma gol geliyor ya. Ben gol oynayacağım yine. İspanya Ligi'nde bugün hep gol oynayacağım abi.
Ya Lukebakio çok formda dedin. Şimdi benim de aklımı çeldin aslında ama ya güvenemiyorum Sevilla'ya da bir türlü galibiyetine.
Çok formda abi.
Ama tabii ilk, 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 ilk iç saha maçı olacak değil mi?
Evet.
Normal şartlarda üç puan alması lazım aslında. E ama ben biraz garanti, yani kendimce garantiye gittim bu maçta. Ya ben maçta goller olacağını düşünüyorum ama çok gol olacağını düşünmüyorum. O yüzden yani bir, bir, bir beraberlik gibi olabilirse diye korktum biraz. O yüzden iki üç gol aralığı aldım. Benim tuttur oranım bir yetmiş beşten iki üç gol aralığı olacak.
Vallahi ben iki buçuk istiyorum direkt. Oranı da iki otuz dört Batuhan.
Öf. Olabilir ha bu arada. Neden olmasın?
Çok güzel oranı var. Ben denerim yani.
Evet. Denenir aynen.
Bugün sürprizler denenir.
Evet.
Bugün tam o gün.
mister Beto'nun ilk tercihi maç sonu bir. Sevilla kazanır diyor. İkinci tercih karşılıklı gol yok. Skor tahmini Sevilla bir, Getafe sıfır. Korner tercihi sekiz buçuk alt ve kart tercihi de dört buçuk üst kart olur diyor mister Beto.
Ve geldik. Bu iki takımın transferde adını çok duyduk. Neden?
Evet.
Isak yüzünden.
Evet aynen.
Newcastle United, Liverpool.
Yani işler rayında git.
Abi yüz elli beş milyon euro verdiler, vermediler. yüz elli beş mi yüz kırk beş mi ne ya? Isak, Liverpool.
Sat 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 direkt ya. Ver abi ver. Ama taraftar.
Isak küstü gitti, bir şeyler oldu.
Ama ama taraftar. Oğlum diyorum ya araba tekmeliyor millet ya. Millet, ara, çocuğun arabasını tekmeliyor en son Newcastle taraftarı. Yani şöyle karmaşa içerisinde bir Newcastle ve işler çok rayında giden bir Liverpool.
Vallahi Newcastle'da devam edecek Isak. Öyle gözüküyor yani. Bu maçta oynar mı acaba?
Bence bence ipler koptu.
Ama öyle gözüküyor. Ne yapacak ki?
Bir senesini daha doğrusu ocağa kadar ya da bir senesi ya ocağa kadar duracak ya da bir senesini yakacak.
üç beş gün var.
Isak öyle gözüküyor. O çocuk çünkü gemileri yakmış. Neden bilmiyorum.
Sociedad'da idmanlara çıktı ya. Eski takımı diye söyledim, anlattım ya.
Neden bilmiyorum yani ama ya ben olsam ben de Liverpool'da oynamak isterim bu arada. O da ayrı konu da. Bak çocuğa da haksızlık yani şey yapamıyorum da. Hani haksız falan diyemiyorum. Yani Newcastle.
Bu arada Newcastle'ın sahibi Manchester City'nin sahibinden daha zengin. <laughs>
Evet. Mevzu para mı peki? Mevzu ne acaba ya? Yani oynamamak istemiyorsun yoksa para mı?
Hayır, bunların mevzusu Benjamin Sesko'yu alacaklardı, Manchester United'da kaptılar. Joao Pedro'yu alacaklardı, Chelsea'ye kaptırdılar. Santrafor alamadıkları için Isak'ı tutuyorlar.
Evet.
Öyle bir döngü var. Hiç kimseyi alamadılar. Çünkü İsak'ın yerini doldurmak da kolay değil abi ya.
Isak geleceğin belki de yani ya olabilir yani gelişimi devam ederse inanılmaz bir santrfora dönüşebilir.
Ballon d'Or adaylarından birisi bence yani.
Zaten iyi bir santrfor. Yani üst düzey bir santrfor da olabilir. Yani bir Haaland gibi falan olabilir yani ileride.
Premier Lig'de geçen sene yirmi yedi gol altı asist yaptı. yirmi yedi gol altı asist.
Ne diyorsun ya?
Alexander Isak.
Vay vay vay.
Ondan önce de yirmi beş gol iki asist yaptı.
Ya taraftar için de kırıcı bir şey biliyor musun adamın? Böyle bir adamın yani sahiplenmemesi, takıma gitmek istemesi de yani koyar insan. O yüzden o yüzden arabayı falan tekmeliyorlar.
Yalnız ben şeyi çok beğendim. Şeyi çok beğendim abi, Ekitike'yi.
İki iyi transfer canım.
Vallahi çok beğendim. Odacık oturdu böyle. Nunez'den sonra onu izlemek benim, bizim için veli nimet. Bu maç ne olur? İlk maç sıfır sıfır bitti Aston Villa ile şey.
Evet.
Newcastle'ı.
Abi Newcastle'da çünkü doğru dürüst santrfor yok şu an takımda.
Sönük bir gece vardı. Liverpool'un maçı da altı, altı gol oldu Liverpool.
Evet.
Meşhur Semenyo golleri anlatıyoruz, duruyoruz. Haftalar <laughs> üç gündür onu konuşuyoruz ama konuşulmayacak gibi değil.
Ama yani, yani Gökhan ben tamam, Semenyo çok güzel goller attı da yani izledim ben o maçı da doksan dakika yani.
Rahat oynuyor Liverpool.
Yani Liverpool taraftarı biliyor ki aynen.
Ya istediği zaman gol atarlar. O, o tarz oynuyorlar.
Ya millet hiç yani vırvırlama da yoktu yani. Direkt zaten biliyorlardı golün geleceğini. Hatta bir gol iki gol birden geldi son dakikalarda.
Kim oynamış santrafor ona bakacaktım ya.
Neydi?
Geçtiğimiz hafta Newcastle, Newcastle United'da.
Valla Gordon vardı. Bir bak bakalım kimdi? Tam hatırlayamadım şimdi.
Hemen bakıyorum. Gordon oynamış abi. Gordon santrafor oynamaz ya.
Evet.
Gordon kenarda oynar. Harvey Barnes solda, solda oynamış. Elanga sağda oynamış.
Elanga.
Orta saha üçlüsü standart. Geçtiğimiz seneden beri aynı. Guimares, Tonali, Joelinton. Onlar da orta sahası çok iyi ya.
Bak Liverpool iyi ama Liverpool bu sene çok gol yer bu şekilde. Ya Liverpool iki atar, dört, iki yer dört atar.
Çok önde oynuyor.
Yani üç yer beş atar.
Evet.
Yani öyle bir sene olacak gibi gözüküyor. Ya o değil de asıl rezilliği söyleyeyim ben sana. Ya Beşiktaş'ın hocaları falan. Allah'ım. Ya yardımcısı olmuş Arne Slot'un Van Bronckhorst. İnanılır gibi değil ya.
Evet ya. Evet gördüm onu.
Ya skandal değil mi? Ya sen internasyonel hocayım falan diye şey yapıp gidip ondan sonra adamın yancısı oluyorsun. Ya bana bunu kimse açıklayamaz yani. Ya Van Bronckhorst demek ki hocam hoca değilmiş ha Van Bronckhorst.
Değil zaten.
E inanılır gibi değil. Beşiktaş var ya çıldırtacak.
Hoca olsa girmez abi onun altına. Niye giriyorsun ki? Slot'un niye altına giriyorsun ki abi?
Adama su falan götürüyor herhalde. Böyle mi Arne Slot susadım Van Bronckhorst diyor, su getiriyor herhalde. Rezillik ya. Vallahi rezillik. Ya bir de gollerde birbirlerine sarılırlar seviye. Adam şey yanına yancı almış ya Van Bronckhorst'u.
Gel burada takıl demiş.
Gol olunca birbirlerini öpüp sarılıyorlar abi.
Gel burada takıl demiş. Ne diyorsun bu maça?
Olacak iş değil. Valla Liverpool'un çok rahat gol atıp çok rahat gol yediğini görünce ben Newcastle şimdi kendi sahasında taraftar tepkili ama bir enerji olacak. Ben maçta böyle goller bekliyorum ya. Newcastle da atar bence. Ben üst dedim bu mücadele. Benim tuttur oranım bir otuz yediden iki buçuk üstü olacak.
Hemen ben de bakıyorum arkadaşlar. Ben de muhtemelen öyle bir şey söyledim. İki buçuk üst karşılıklı gol var demişim ben. Oran bir elli arkadaşlar. Ben de bu maçta çok gol bekliyorum. mister Beto.
mister Beto ilk tercih karşılıklı gol var. İkinci tercih üç buçuk üst. Skor tahmini Newcastle iki, Liverpool iki. Korner tercihi on buçuk üst ve kart tercih, kart e, tercihi de Liverpool iki buçuk üst kart görür diyor. Enteresan.
Eyüp Alanya. Geldik. Eyüp.
Yani ben ikisinden de bir şey anlayamadım. Eyüp zaten küme düşecek, ben sana söyleyeyim. Yani şimdiden söyleyeyim. Eyüp küme düşer bu takımda.
Ben gördüğüm zaman iki buçuk üst oynayacağım abi Eyüp'ü. Ben sana söyleyeyim.
Ee, yani Bu maçın da altı üst oranı aynıydı diye hatırlıyorum.
İki maçta toplam altı gol yedi abi Eyüp.
Aynen. Ona göre aldım bahsimi ben.
altı gol yedi, birer tane de attı. yedi, toplam on gol oldu iki maçında da Eyüp'ün.
Ya Eyüp bir kere sana şöyle söyleyeyim. Haddini bilmeden oynuyor. Yani haddini bilmeden oynuyor Süper Lig'de. Yani haddini bilmeyerek yani hücum oynamaya çalışıyor bir de. Yani kapanmıyor da. Hani savunması, böyle savunma takım da değil. Ama Türkiye'de savunma falan yapmazsan e, işin zor. Kalamazsın ligde yani. Gelen geçen üç dört atar öyle söyleyeyim. Beşiktaş'ın öyle zor zor yenenlere bakmayın. Yani mesela Eyüp, Eyüp içeride Galatasaray falan dört yiyecek beş yiyecek görürsünüz. Ee, yani bu kafayla olmaz. Onu söyleyeyim. Eyüp Spor hocası kim bu arada? Ömrü çok uzun olmaz.
Selçuk Şahin.
Aynen. Selçuk Şahin, Solskjaer. İşte zaten gitti şey dedin sen. Antep'in hocası da kafadan ikinci haftada gitti. Bunları ben ömrünü çok uzun görmüyorum. Ee, yani
Çok uzatmaya gerek yok bu maçı.
evet yani Alanya'yı da tam anlayamadım öyle söyleyeyim. Biraz daha izlemem lazım. Ben ama bu maçta tamamen oranlara göre bahis aldım. Altla üst oranı maçın aynı. Ben öyle oldum biliyorsunuz. iki üç gol aralığı oynarım. Ya da K G var oynarım. Tercihimi söyleyeyim mi? Ben K G oynadım. Benim tuttur oranım bir elli üçten karşılıklı gol var olacak bu maçla alakalı.
Valla iki maçta on gol olan Eyüpspor'un maçına ben yine iki buçuk üst diyeceğim arkadaşlar. Oranı bir altmış dokuz. Bu maçta çok gol bekliyorum işin açıkçası.
mister Beto ilk tercih karşılıklı gol var. İkinci tercih maç sonu sıfır. Skor tahmini Eyüpspor bir, Alanyaspor bir. Korner tercihi dokuz buçuk alt ve kart tercihi de Eyüpspor iki buçuk üst kart görür diyor mister Beto.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, yorum ve hype puanı atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Tutturun kampanyasından bahsettim. beş yüz T L ve üzeri oynadığınız her güne iki yüz T L veriyor. Yani toplamda beş gün boyunca veriyor bunu. bin lira para demek. Hayrını görün.
Aynen öyle arkadaşlar, kanalımızı lütfen takip edip bildirim çanını açıp da bol bol beğeni, mesaj ve hype puanı. Lütfen rica ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Geldik kupona.
Kupon.
Pazartesi günleri biliyorsun, cuma pazartesi günleri sadece kup- tek kupon yapıyoruz. Yani yüksek oranlı kupon yapmıyoruz. Benim tek maç attım ben. Athletic Bilbao Vallecano mücadelesi bir doksandan karşılıklı gol var diyorum. Herkese bol şans.
Benim de tek maçım İspanya'dan arkadaşlar. Sevilla, Getafe iki buçuk üst, oran iki otuz dört.
Oh yani e, yoğun bir haftayı atlattık e, sonunda Gökhan. Ama tempo devam ediyor.
Bizim için hafta pazartesi bitiyor. Bizim için hafta pazartesi bitiyor.
Tempo devam ediyor. <laughs> Tempo devam ediyor. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı sona erdi.
Baby, haydi heyecan olsun baby.